Aranan şahıs uyuşturucu ve ruhsatsız tabancayla yakalandı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde emniyet ekiplerinin aranan şahıslara yönelik yapılan çalışması sonucunda 12 yıl, 10,5 ay hapis cezasıyla aranan H. G. yakalanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince, aranan suçluların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında, ruhsatsız ateşsiz silahları satın alma ve silahlı tehdit suçlarından toplamda 12 yıl 10 ay 15 gün hapis cezası ile aranan H. G. İskenderun Buluttepe mahallesinde önceki gün yakalandı. Yapılan aramada 1 adet ruhsatsız tabanca, 2 adet şarjör, 153 adet fişek, 5 gram metamfetamin, 3 gram esrar, 5 adet kaptagon, hap ele geçirildi. Olayla ilgili olarak önce emniyete, ardından da adli makamlara çıkarılan H. G. tutuklanarak cezaevine gönderildi.